Merhaba sevgili yaylar. Enerjik olacağınız, hareketli bir gün geçirebilirsiniz. Rahat olun. Bazı işleri ağırdan almanın, kendinizi yormamaya çalışmanın bugün kimseye zararı olmayacaktır. Sakin ve dinlendirici faaliyetlere zaman ayırmaya çalışın. Bugün yirmi bir Nisan iki bin on beş Salı, Mars günündeyiz. Sabah iki yirmi sekizde Ay İkizler Burcu'na geçecek. Zihinsel ve sosyal enerjimiz bugün daha güçlü olabilir. İletişim ve yakın çevre ilişkilerine daha fazla zaman ayırabiliriz. Boğa burcundaki Merkür, Aslan burcundaki Jüpiter'le kare açı yapacak. İletişim şeklimiz ve konuşmalarımız daha özgüvenli ve kararlı olabilir. Kendi düşüncelerimizden çok emin olmamız inatçı tavırlara da yol açabilir. Bu nedenle biraz daha esnek olmaya çalışmalıyız. Eğitim, yurt dışı bağlantılı konular ve ticari kavramlarda fırsatlarla karşılaşabiliriz. İkizler burcundaki Ay sabah saatlerinde Satürn'e karşıt açı yapacak. Daha ciddi konular ve sorumluluklarla ilgilenmemiz gerekebilir. Öğleden sonra daha rahat hissedebiliriz. Akşam saatlerinde ise Ay, Balık burcundaki Neptün'le kare açı yapacak. Duygular ve hayaller ruh halimizi değişken ve kararsız yapabilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz